Bugün Avrupa'da 73 milyon yetişkin okuma yazma bilmiyor. 10 öğrenciden biri okulu terk ediyor. Ama artık bu hikayeyi değiştirecek bir teknolojiye sahibiz. Bu teknoloji Avrupa'daki her çocuğun potansiyelini ortaya çıkaracak ve Avrupa çapında okuma yazmayı destekleyecek güce sahip. Bu teknoloji aileleri ve yarının coşkulu demokrasilerini kuracak. Bu teknoloji kitaplardır. Uluslararası araştırmalar çocuklara günde sadece 15 dakika yüksek sesle kitap okumanın zekalarına, okuldaki notlarına, empati ve sosyal yeteneklerine olumlu yansıdığını kanıtlıyor. Araştırmalara göre keyif için kitap okumak bir çocuğun doğduğu sosyoekonomik koşullar ne olursa olsun geleceği için büyük önem taşıyor. EU Read üyeleri her çocuğun hikayelerle zenginleştirilmiş bir hayat yaşamaya hakkı olduğunu düşünüyor. Her bir ülkenin kendi örgütü bu vizyonu gerçek kılmak için kendi yöntemleriyle çaba sarf ediyor. Avrupa Okuyor kampanyası okuma sevgisini Avrupa kıtasında bulunan her ülke için ateşlemeyi hedefliyor. Fakat bunun için yardımınıza ihtiyacımız var. Avrupa Okuyor kampanyasını keşfedin ve hikayeleri çoğaltarak yurttaşlarınız için daha iyi bir gelecek kurmaya yardımcı olun.